Arabesk 2 albümüyle büyük beğeni toplayan sanatçı Işın Karaca, sahnede seslendirdiği birbirinden güzel şarkılarıyla hayranlarını coşturdu. Işın Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok güzel bir albümle tekrar İzmir'desiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biraz bahseder misiniz içindeki şarkılardan?
Arabesk 1 ve Arabesk 2 çok güzel bir projeydi bizim için başladığında ve inanılmaz bir repertuar listesiyle başlamıştık. Hangi şarkıları eleyeceğimizi bilmediğimiz için devamı nasılsa gelir. Çünkü arabesk müziği denilen havuz inanılmaz bir derya denizi. Yani orada o kadar üstün şarkılar var ki. İkincisi geldi. Ben çok fazla albümle haşır neşir olamamıştım hamileliğim dolayısıyla.
Evet.
Şimdi işte Tanrıma klip çıktı. Yeni bir klipler daha geliyor arkasına. İnanılmaz değerli müzisyenlerin ve bestecilerin şarkıları bulunduğu inanılmaz bir albüm.
Bir de sizin yorumunuzla gençler de bu şarkıları tanıma fırsatı oldu. Ben öyle düşünüyorum.
Biraz melez işi oldu tabii çünkü artık gençler de hani başka tat ve dokular, hani sadece bizim onlara verdiklerimiz değil, sosyal medya denilen dünyada yaşıyoruz ve onların da artık hakları var bütün müzikleri tanımaya. Ama bu müzikler çok kıymetli bizim için. Kaybetmememiz gereken değerler. Türkiye'nin şu anki geldiği nokta Bizim duygumuz, aşkımız, deryalarımız, denizlerimiz hepsi bu eserlerden geçiyor. Ben arabesk dinlemem diyen çok az insanlar vardır.
Aslında bütün müziklerde de var biraz altyapısında da.
Ya country müziğinde de arabesk var ona bakarsan.
Evet.
Biz dokunaklı müzik ve gerçekten hani güzel aşkla yazılmış sözleri çok seviyoruz. O yüzden güzel bir iş oldu.
Hangi şarkılara klip gelecek? Var mı?
Vallahi hiç aklı yani bana sorarsa hepsine çekmek istiyorum ama ne yazık ki hepsine tabii ki çekilmiyor. Genelde Facebook sayfam ve Twitter sayfamdan şey yapıyorum. Anketler yapıyorum. Hangisi dinleyiciler seçsin ve karar versin. Benim kararımla yürümesin bu iş diye.
Ben çok teşekkür ederim çünkü sahne alacaksınız.
Ben teşekkür ederiz. Evet.